İyi miyiz? Az önce kovama bir şeyler koymuştum. <laughs> Kiremit vesaire. Onların içinden çıktı bu arkadaş. Fark etmedim. Ne haber dostum? Şu an sakinledi biraz. Oğlum nereye gittin? Üstüme zıpladı. Bacağımda. Hayır, ayakkabının içine girme. Çık dışarı. Çık hadi çık. Tamam. Evet, hala oradan beni kesiyor. Bu örümcekler aslında Huntsman diye geçiyor. Huntsman örümceği. Tam Latince adını bilmiyorum şu an ama aşağıya yazarım. Aslında ürkütücü gözükseler de zararsızlar ya. Zaten gördüğünüz biraz boğuştuk. Yani ayakkabının içine girdiyse orada ezilebilirdi. O yüzden sokmamaya çalıştım. Çok da hızlılar böyle. Hemen de bir yere saklanmaya çalışıyor. Gel gel. Sana zarar vermeyeceğim ya. Bayağı da güzel beslenmiş. Zaten gördüğünüz gibi sadece kaçmaya çalışıyor. Yani herhangi bir ısırma huyu yok hiç. Gözler efsane. Kaç göz var sayabiliyor musunuz? <laughs> 8 göz. Atladı yine. Seni aynı yere bırakıyorum yine. Hadi görüşürüz. Bay bay.